Ben Emily, ben Alex, ben Mike, ben Lily. Yanımızda Açelya yok. Arkadaşlar biz maalesef otelden çıkmak zorunda kaldık. Çünkü otel sahiplerinden çok memnun kalmadık. Bizi kovdular. Aynen. Ve Açelya yeni bir işte çalıştı. Hem okula gidiyor hem işe gitmek istedi. Biz de tamam dedik ve dişçide çalışıyor artık. Ve bizim dişlerimize bakacak bugün. Evet, geçelim. Merhaba doktor Açelya ile konuşabilir miyiz? Ha tabii, ben hemen çağırayım. Tık tık tık. Buyur. Doktor Açelya'yı çağırıyorlar. Gelsin kimse. Dişlerini mi yaptıracaklar? Dişlerinizi mi yaptıracaksınız? Evet. Tamam, dişlerini yaptıracaklarmış. Müşteriyi beklesinler sırayı. Sırayı beklesinler diyor. Anne oyun oynayacağım. Aa, fırçala fırçala fırçala. Fırçala fırçala fırçala. Şunu da fırçalayayım. Fırçala fırçala fırçala. Ne güzel oldu. Tertemiz de bu ne? Lisa yazıyor. Bip. Merhaba amca. Abi. Böyle bir kutu buldum da. Tamam, ver abiciğim. Sıra gelince Sude Hanım. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Allah'ım en sevmediğim tip sakız çiğneyen böyle. Evet, şurada çürük var birazcık. Ama hallederiz. Tam hallet. Tövbe estağfurullah. Buyurun. Bir saniye. Şunu takayım da. Gözüme bir şey kaçmasın ya da şunu da takayım üst üste. Bir şey kaçmaz da. Tamam ya, yeter. Tamam, bitti zaten hanımefendi, sakin olun. Tamam. İsminiz neydi acaba? Sana ne? İsminiz de çıktı diyeceğim. Sude. Sude Hanım çıktı. Ben biraz daha oturayım, dergi okuyayım. Şu dergiyi de alamadım. Heh.
Emily Hanım, Mike Bey, Alex Bey, Lily, lütfen dişçi odasına. Merhaba, bizi acaba kim muayene edecek? Ben. Biz Açelya'nın muayene etmesini istiyoruz ama. Açelya? Açelya. Ha tamam. Ben çağırayım. Açelya. Buyurun hocam. Seni birileri çağırıyor. Kim hocam? Bilmiyorum ki. Bir bakayım. Anne! Anneciğim nasılsın? İyiyim anne, sen? Anne güzel yakışmış. Çok teşekkür ederim. Canım annem, ben mi yapayım dişlerinizi? Kızım tabii de sen yap. Tamam. İlk şu gıcık abimden başlayayım. Ya ben ne alaka? Otur otur. Tamam ben başlarım hocam. Tamam ben de dinleyeyim. Abicim bak canımı acıtma can değil mi? Abicim ben hiç senin canını acıtır mıyım? Acıtırsın ya. Aç. Tamam. Aa, korkuyorum. Oğlum niye korkuyorsun? İyi. Niye ben de korkuyorum? Anneciğim bir şey olmayacak. Ay. Şöyle abime yeşil takayım. Ya anne onu niye takacak bana? Abi bir susar mısın? Oş, o ne bismillahir. Aa, aa, acıyor acıyor. Abi bir durur musun ya? Sen başkalarına böyle yapmazsın. Tabii ki de yapmam. Seni bilerekten canını acıtıyorum. Ya bak. Şaka şaka. Bak daha önce acıtıyordun, şimdi şaka deyip ne güzel yapıyorsun hiç acıtmadan. Abi benim elim incedir. Dur bir. Hafiftir benim elim. Şöyle yıkayayım dişlerini. Şöyle su tutayım. Tamam. Alıyorum. Ya bu ne ya? Bayağı uzun sürecek. Abi senin dişlerin birazcık sıkıntılı da o yüzden. Ne alaka? Abi. Bak şu dişim birazcık yamuk, şunların için. Onları da düzeltelim. Ay, dur abi. Şu iğneyi alayım ben. Anneciğim verir misin? Al kızım. Ablacığım sen buraya oturabilirsin. Bak burası benim koltuğum. Şeydi yani muayene ederken. O diğeri dedi ben oturuyorum. Orayı doktor yani hocayla kullanıyoruz.
Tamam bitti. Değil mi? Uf. Çok acı diyor. Gel şunu takman lazım. Tamam. Sol sen. Aynen. Solum. Tamam, bir sıradaki. Anneciğim sen gitmek ister misin? Tamam. Yok yok. Dişi çekmem. Tamam ben geçerim babacığım. Tamam baba. Aç ağzını baba. Şöyle azıcık damlatalım. Sana abiminki gibi muayene etmeme gerek yok. Niye? Niye abim babam öyle yapıyorsun? Değil, babamın dişleri daha düzgün seninkinden de ondan. Ya oğlum. Senin dişlerini fırçalıyoruz abur cubur. Ya yeme diyoruz. Şöyle kontrol edeyim. Şöyle bakayım. Ha, orası mı? Evet, tamam. Baba bir de su alayım. Dişlerim bir de arasında birazcık boşluk vardı. Ve birazcık doldurayım. Tamam. Babacığım ne güzel tedavi ediyorsun. Bzzz, zız, zız. Ay yandım. Baba ne yapalım, yakacak canım. Şurada bir dosya vardı. Şurada bir dosya vardı. Nerede o? Şuraya koyayım da. Lazım olur şimdi. Evet babacığım. Bunu dökeyim. Özel şurup. Bir de şunu yapacağım. Bitecek. Tamam. Şunu da yapayım. Tamam. Uf, abicim ben boğazımdakini ne zaman çıkaracağım? Şimdi çıkarabilirsin abi. Anne gel. Sıra sende. Geleyim anneciğim. Bak annemin dişleri gibi düzenli olsun şu dişleriniz. Bak annemin dişleri ne kadar güzel maşallah. Evet.
Evet şimdi anneme birazcık törpü lazım, o yüzden şunu takmam lazım. Ama anneciğim seninki çok kısa bir işlem. Tamam bitti. Bitti mi? Evet anne kısa dedim. Bak korkacak bir şey yok anneciğim. Yok mu? Hı hı. Bak bekle su doldurayım. Tamam su dolduracağım. Çünkü senin biraz dişlerin sıkıntılı ablacığım. <laughs> Tamam ablacığım şimdi seni yapalım. Korkma tamam mı? Ama sana su gerekmez de bu çocuk ya gerekir. Aa, anne anne anne. Tamam ablacığım korkma. Aa olur mu şey hanımefendi lütfen çocuk bağırmasın. Tamam pardon yok kızım. Anne o adama takıyorsun sen. İç ablacığım gel. Pı. <laughs> Bitti mi dişleriniz? Bitti kızım. Video çekiyorduk burada sala. Aa. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Öptüm.